Merhaba, Bulaşıkhane kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Can Çiğdem. Hoş geldiniz şefim.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Çok sağ ol.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Şefim, bu programımızı çekmemizin sebebi şudur. Gastronomi dünyasına çok fazla aday var artık. Ve çok fazla akademiler açıldı. Üniversitelerde artık gastronomi bölümleri çok fazlalaştı. Fakat adaylarımız kimisi genç oluyor, on yedi on sekizinde başlıyor.
Evet.
Kimisi de belli bir yaştan sonra çok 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 ileride bile olsa bu mesleğe giriyor. Fakat herkesin çok büyük hayalleri var ve girdiklerinde biraz düşüyorlar. Kimisi üniversitede bırakıyor, kimisi akademilerden sonra sektöre girdiği anda ben bunu yapamayacağım deyip bırakıyor. Ee, o yüzden de biz birazcık böyle şeflerimizi davet edip bu sektörü iyice konuşalım. Bütün arka planını anlatalım ki insanlardaki o soru işaretleri gitsin istedik. O yüzden de sizleri davet ettik.
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Vallahi çok mantıklı program. Aslında bu sadece mutfak için değil, birçok meslek için de aynısı yaşanıyor. Eğitim alınan kısım ayrı ya da mesleğin başlangıcında ayrı, bir de saha alanına girildiğinde ayrı bir psikoloji yaşanıyor. Umarız biz de böyle konuştuğumuz şeyler birilerine bir faydası olur diyelim.
Umarım. Birazcık sizi tanıyabilir miyiz şefim?
Tanıyabiliriz. Biraz karışık çünkü mutfakla hiç alakası olmayan bir insandım. Her zaman liseden beri hayalim tiyatrocu olmaktı. Bu cümleyle hatta çok haşırı <laughs> neşirim, sürekli bu cümleyi söylüyorum. Profesyonelleşmeye başladığımda tiyatroda biraz gelecek kaygısı başladı direkt. Aslında çok paraya odaklı düşünmeye başladım o zaman da. Artık bunu hata olarak görüyorum. Sonrasında başka ne yapabilirim diye düşüncelere daldım ve aklıma hiç cevap gelmiyor bununla ilgili. Ne yapabileceğimi hiç bilmiyordum. Bir gün annem sen çok güzel sarma sarıyorsun deyip mutfağa yönelmemi <laughs> tavsiye etti. Ve iyi sarma sardığıma dair de bir fikrim yoktu yani. Bir gün anneme yardım ettim sarma sararken ve öyle güzel sarmışım ki onu ayrı tencereye koyup böyle komşulara gösterdi. İşte aa Can sardı bunu gerçekten falan diye konuşuyorlar. Benim hiç fikrim yok onun güzelliği hakkında. Sonra üniversiteye gitmeyi düşünmedim çünkü uzun gelecekti bana bu. Yaşım da biraz vardı. Kısa süreli bir şey yapmam lazımdı. Bir mutfak eğitimi almam gerekti diye düşünüp Mutfak Sanatları Akademisi'ne gittim iki bin on dokuzda. Ve ondan sonra bir beş yıldır sanırım beş altı yıldır profesyonel hayatta devam ediyorum.
Siz pastane eğitimi aldınız Mutfak Sanatları Akademisi'nde.
Evet, pastacılık ekmekçilik olarak geçiyor.
Evet, ama sizin yöneliminiz tamamıyla ekmekçilik.
Ekmeğe yönelik oldu. O da zaten M S A'ya giderken önce düşünüyordum. Ben mutfakta nasıl bir yer alırım, nasıl mutlu olurum orada diye. Aklıma ilk gelen işte çok güzel Fransız tatlılar yaparım ben falan gibi hayallerle gitmiştim ileriye yönelik. Sonra bir gün işte o ekmek dersi oldu. O hamura dokundum. Dokununca böyle hamura dedim çok çok keyifli geldi. Yani onunla uğraşmak, onu bölmek, yoğurmak, mayalanmasını beklemek falan. Ondan sonra ben bu alanda devam edeceğim diye kafaya koydum. Sonrasında bende emeği büyük olan Tadinç Onun bir projesi vardı. Sağ olsun bu projeye katılmak ister misin diye bahsetti. Pardon Boulangerie'ye başladım. Oranın kuruluş kadrosundaydım. Bir buçuk yıl kadar orada çalıştım. Orası benim ikinci okulum gibi oldu aynı zamanda. Oradan beridir işte sadece katmanlı hamurlar, kruvasan çeşitleri, ekşi maya özellikle ekmek çeşitleri üzerine çalışıyorum. Hep operasyonları ona yönelttim ve tamamen imalatta olmayı çok seviyorum. Sadece bir sıcak servis gibi son tabaklama kısmında değil de benim planım belli olsun, bu hafta benden ne isteniyor, onun çizelgesini yapıp zaten ekşi maya tamamıyla böyle bir ön hazırlığı çok fazla önem verilmesi gereken bir süreç olduğu için hani üç gün sürüyor zaten bir ekmek çeşidi. Böyle dinlene dinlene düşünerek devam etmesi beni çok iyi hissettiriyor. Çünkü bir mutfakta telaşı hiç sevmiyorum. O gerginlik aslında hep öyle bilinir. Mutfak gergindir, bunu kaldırman gerek falan diye ama ben hiç oraya ait hissetmiyorum yani. Oranın şeyi, operasyonu tabii ki öyle olmak zorunda bazı yerlerde ama o yüzden ekşi maya hamurla yoğurma kısmı yani bir terapi gibi geliyor, romantizm yapmayacağım ama beni çok daha iyi hissettiriyor oralarda olmak.
Ben de tam onu soracaktım. Yani mesela mutfak eğitimi aldığınızda soğukta mı sıcakta mı devam etmek sizin elinizde oluyor ya da pastacılık ve ekmekçilikte.
Evet, evet.
Fakat sizin o ayrımınızı, en baştaki <clears throat> ayrımı nasıl yapabildiniz? Çünkü benim de geçmiş iş deneyimimden ötürü öğrenciler ya ben bu eğitimi almak istiyorum, gastronomi eğitimi almak istiyorum ama pastaneye mi yoksa mutfağa mı gitmeliyim bilmiyorum.
Evet.
Siz nasıl ayırdınız kendinizi?
Çünkü geçmişten biliyorum biraz. Mesela çok öncesinde de börekçilik hikayem var ama o profesyonel anlamda olmadığı için bahsetmekten hoşlanmıyorum pek. Yani çok güzel hikayeler var orada. Sanayide, börekçide falan çalıştım ama bu mesleği on iki yıldır yapıyorum <laughs> demiyorum hani mesela o yüzden. Oradaki uğraşlarımdan farkına varıyorum mesela, biliyorum da ya da ne bileyim annen bir gün yemek yaparken de bunu anlayabiliyorsun bence. Balık ayıklıyor mesela, öyle bakıyorum hani asla balığın kafasını kopar, kılçığını çıkar, karidesin kürdanla işte Halik <laughs> burada kendisi. Ben bir sabah Halik'i M S A'da gördüm. Sabah sekiz adam kürdanla karides bağırsağı söküyordu. Nasıl bir operasyon diye bakıyordum. Yani ben hiç içim almıyor.
sekiz ya, sekiz abi diyor.
<laughs> Aynen evet yani.
Karides şu an önemli mi?
Oğlum o kokuya nasıl katlanıyorsun gibi bir durum var.
<laughs>
Hiç benlik değil. Bunu bir kurumda görmeme gerek yok bence. Yani ben bunu bir gün bir yemek yemeye gittim restoranda da böyle arka kapıdan bir şey görsem bile fark edebilirim.
Hı hı.
Ya da düşününce de etle uğraşmak sadece benim için hamburgerden ibaret olabilir. Anca böyle karım isterse yaparım <laughs> gibi bir kısımda. <laughs> Yani sadece <laughs> sadece bu biraz daha tatlı tatlı kokuların olduğu, sakin sakin, serin ortamda iş yaptığımız bir imalat benim en başından beri yani o derslerdeki hayalimdi.
Buse ne olur diye.
Ondan sonrası çözüldü zaten gerisi. Yani hiç aklım kalmadı aşçılıkta yani.
Anladım. Şimdi şöyle bir şey var. Mesela gastronomi mi, akademi mi diye de çok sorular geliyor genellikle. Bana göre de bu mesleğin üniversitesini okumak çok uzun. Çok çok uzun. Şunu sormak isterim size. Siz bir eğitim aldınız akademide. Sizce alaylı olmak mı, yani mutfakta mı pişmek, yoksa akademi veya herhangi bir eğitim alıp mı girmek?
Ya aslında her ikisinin de biraz payı olmalı. Çünkü şöyle bir durum oluyor. Alaylılarla okul mezunlarının, akademi mezunlarının bir çatışması karşılaşınca alanda bir illa oluyor. Mutfak eğitimi alıp sadece akademideki gibi steril, temiz, daha planlı, disiplinli bir ortam görüp oraya gidince şok olabiliyor. Bu yüzden sektörden vazgeçebiliyor. Alaylıya da ya biraz daha teknik bilmesi gerekiyor gibi. Mesela biliyor ne yaptığını fakat ismini bilmiyor, iletişim kurarken zorluk yaşayabiliyor ya da daha profesyonel adımlar atmak istediğinde ileride kendini dışarıda hissedebiliyor bence. Çatışma bundan ibaret. Yoksa alaylı daha iyidir, akademili daha iyidir gibi değil de her ikisinin aslında ortak bir noktada buluşması gerekiyor bence.
Aynen ama mesela ben hem alaylı hem lisesi hem de akademisine gitmiş birisi olarak söylüyorum.
Hı hı.
Şu konuda çok iyi katılıyorum size. Bir düzen, bir disiplin var. Sen ona alışıyorsun o eğitimde. O yüzden aslında üniversitesi çok uzun geliyor. Fakat sektör böyle değil. Ki özellikle mutfak sektörü için söylüyorum. Sürekli bir kriz çıkıyor, sürekli bir problem var ve çözüm odaklı olman lazım. Ama herhangi bir akademide veya bir üniversitede çözüm odaklı olmanı öğretmiyorlar. Yani müfredatta bu yok.
Evet. Evet.
Ama alaylı olduğunda çözüm odaklı oluyorsun. Benim için her zaman alaylı olmanın tek artısı bu mesela.
Ya evet, o anlamda öyle. Çünkü sürekli sorunla karşılaşıyorsun. Bazen soracak kişin olmuyor ya da soru sorarsan <laughs> gelecek cevaptan da korkup
Dürüstçe cevap verecek misin kardeşim?
Hayır.
<laughs> direkt işleme, yani çözüme doğru ilerliyorsun. Fakat o noktada da işte bence bence şart ya biraz daha teknik konuşmak, teknik bilmek bence gerekli yani. Hani çünkü duyuyorum aslında bazı arkadaşlar sağ olsun ilgileniyor sayfayla, bana reçete soruyorlar, reçetelerini atıyorlar. Ben bu reçeteyle kruvasan yapacağım nasıl diyor. Yani katkı maddeleri görüyorum, çok önceden görmediğim reçeteler görüyorum ve devletin ayırdığı bütçe belli zaten ortada. Hatta bir arkadaş söylemişti, Bolu Mengen mezunu, tatlı diye patates tatlısı yapmışlar.
Tövbe estağfurullah. Ay.
Patates ve şerbet sanırım yani. Hani maalesef burada ve buradan çıkıp sadece yolda öğrenmek çok zor. Orada da çok yoruluyorlar ve çok sömürülüyorlar, çok yıpranıyorlar. Ve sektörde maalesef ki şöyle bir algı var. Bu iş böyle. Bu iş böyle değil.
Bana ne ya? Bana taşı koy dediler, koydum, bana ne?
Gelmiş olabilir fakat değiştirmeyi bence akademi bilincine sahip insanlar yapabiliyor. Çünkü şöyle, beyaz yakaymış eskiden, gelip mutfağı görüyor ve terör.
Gelecektim, biz mecbur kaldım gittim.
Yani bu kadar saat çalış, ayakta kal, bu kadar bilgi bilmen gerekiyor, bu temizliği bilmen gerekiyor, temiz olman lazım, iletişimin iyi olacak ve sen belki on dört saat çalışacaksın bugün, ne zaman yiyeceğin belli değil falan ve bunu bir gün Instagram'da bir şef siyah beyaz fotoğrafıyla bir yerde oturup simit yerken e, rush sonunda İşte bu meslek böyledir diye altına edebiyat yapıyor altına. Bu, bunu romantize etmeyin abi. Bak bu olabilir. Ben demek istemiyorum ki işte ne bileyim ödüllü bir restoranda çalışacağım, müşteriye verdiğim gibi tabak versin personeline demiyorum. Ama yani güzel bir yemek yiyeceğim, bir masa ver bana ya, oturacak yer ver.
İçeri gireyim yasak, dışarı çıkayım yasak. Ne diyeyim arkadaş ben bunu?
Yani hani bu meslek böyledir kısmına getirme bence akademi zihniyeti bunu biraz değiştiriyor. Yanlış düşünüyorum belki, bilmiyorum ama ben kısa bir kariyerim var mutfakta. beş yıl oldu. Buradaki izlenimim bu yönde benim. Ne sorudan uzaklaştım biraz. <laughs>
E sonuç?
Ee, sonuç ne?
Böyle sinirimi boşalttım böyle. Allah bunlar belasını versin.
Buramıza geldi ya.
Şimdi eğitimde gördüğünüz şeylerle gerçek hayatta gördüğünüz şeyler arasındaki fark nedir? Bariz bu var dediğiniz.
Ya bariz farklar vardı ama o farkların da biraz farkındaydım. Çünkü börekçilik kariyerim <laughs>
Ne olsun bu kafaya ya? Bilmediğim şey yok ya.
tezgahta, tezgahta çalıştım, imalata girdim falan. Görüyordum yani onu nasıl işlendiğini, o yağların nerede <laughs> stoklandığını falan. Okula gidip böyle çok steril, her şey adabına uygun, işte yerli yerinde ne bileyim bir şey koyuyorlar dolaba. Her şeyi tarihini yazıyorlar, ürünün adını, işte biberin üstünde biber yazıyor. Wow.
Üç tane domates, beş tane biber.
Gerekli, evet. Ama e, şeyin farkındaydım yani. Evet abi sen çıkınca dışarı bu olmayacak yani. Ya da bazı yerlerde olacak, bazı yerlerde olmayacak, şaşırma diye. O benim için büyük bir fark olmadı ama genel olarak da zaten vazgeçme sebepleri o oluyor.
Evet.
E biz okulda ne yapıyorduk? Tiril tiril, sonra bunu yapıyoruz ama o da var, maalesef var yani. Ona da ayak uydurmak zorundayız bir şekilde. O düzene girince de direkt değiştiremiyorsun yani. O algı çok zor birden. Çünkü çok böyle toz pembe yaşıyormuşsun gibi mutfakta oluyor. Hani sen ya <laughs> şey yapmaya, etiketi bir şey yazmak isterken fırça <laughs> yiyebilirsin ya.
Evet.
Öyle değil, öyle değil. Ha böyle yapacağım, böyle bak. Ha böyle yapacağım.
Çünkü bazı şeyler çok hızlı ilerliyor. Operasyona göre değişiyor tabii bunlar ama çok büyük fark var bence bazı yerlere göre ama ben pek şaşırmadım. Öncesini biraz görebildiğim için şanslıydım yani. O tokadı yemedim.
Anladım. Eee, siz de aslında biraz bir alaylı gibi başlayıp eğitim alıp sonra tekrardan mutfağa giriyorsunuz.
Ya evet öyle oluyor. Ya hiç alakam yoktu yani mutfakla hiç. Bazen işte tiyatroda bir ödev oluyordu. Duvara bak ve bir şey yap diyor mesela.
Hı.
Çok zor geliyordu bana böyle şeyler. Orada da sanırım kendimi tam bulamadığım için de bunu hissedip ya olmayacak galiba diye de ayrılmış olabilirim. Düşünmedim bir daha <laughs> üstüne bunun. Sonra düşünüyordum ya ben, oğlum sen ne yaparsın ki başka?
Bir sürpriz yaparım.
Neyle ilgileniyorsun başka? Hiç başka bir şeyle ilgilenmemiştim. Gerçekten de çok romantik geliyor ama annem sen iyi sarma sarıyorsun bir düşünsene demişti. Sonra oradan öyle konuşup da güzel bir yerlere getirebilirim ben bu hikayeyi diye çıktı. Ve hiç de düşünmedim yani şöyle bir mekanım olur, şöyle bir yer açarım diye. İnanılmaz bir kaos zaten bir mekan açıp işletmekte. Yolda bulurum kendimi diye attım yani. Zaten hala da yerimde durmuyorum.
Şehir değiştiriyorum, iş değiştiriyorum falan ama hep o ekmekçilik kaldı. Çünkü beni tutabilen o oldu. Yani iyi bir şeften bunu öğrenmek de çok önemli. Onun yansıttığı karakteri mutfakta o düzeni devam ettiriyorum yani. O beni tuttu aslında biraz da. O, onun anlatışı, onun tarzı hoşuma gitmişti. Beni şu an mutfakta tutan tek şey işte bu ekmek yapmak aslında. Yani devamında ne olur bilmiyorum.
Hiçbir şey bildiğim yok.
Böyle ekmek yapıyorum şu an sadece.
Peki eğitimden sonraki ilk iş deneyiminizde en zorlandığınız ve en şaşırdığınız şey neydi?
Yani en şaşırdığım şey temizlik, düzen kısımları. Benim şanssızlığım bir yandan şu oluyor, yeni açılan yerlerde oluyorum. Bir yer yeni açılıyor ya da bir mekanın başka bir operasyonu orada yeni açılması gerekiyor gibi bir şey var. Onlarda başladığım için her mekanın başına gelebilecek sorunlar yaşadım. İşte su kesintisi, su bağlanma, bir şeyleri yıkamamız gerekiyor ama musluk yok.
Ya nasıl yıkayacağım, nasıl?
Bir şeyleri maşrapayla yıkadım et. Bunun gibi sorunlar oluyor ama kadro iyiyse ve kadro bunu ya evet abi böyle olmalı diyen bir pencereden bakıyorsa her şey çok eğlenceli. Çünkü her meslek için geçerli bu aslında. Bunun cefasını çekmezsek zaten sefasını yaşayamıyorsun ve bunu yaptığında bugünler böyle olacak diye idare edebiliyorsan zaten çok daha güzel bir yere evriliyor. Yani gerçekten ben o çiçekli cupcake'leri yapacaktım
Allah'ım nereden geldim ben buraya ya?
diye girersen zaten iş olmuyor yani. Yani gerçekten o gerçekliği, o sert kısmını hayal edip girebilmen gerekiyor. Benim de bu tarz mekanlar hep yeni başlayan projelerde olduğum için çok alıştım buna yani. Bu programda olduğu gibi.
Nasıl yani?
Bu senin kaderin.
İlk bölümün, <laughs> yani bu benim kaderim yani ilk bölümün acısı.
<laughs>
Ayrıyeten içinde bulunduğumuz durumdan da ben de pek memnun değilim ya.
Peki sizce e, ilk başta da söylediğim gibi sektöre girdikten sonra bu bana göre değilmiş deyip bir anda çıkıyorlar, bitiyorlar. Bir anda alt üst oluyorlar.
Evet.
Çünkü birçoğu maddi anlamda bütün yatırımını bu mesleğe yapıyor.
Evet.
Veya birçoğu hayallerini buna yönelik yaşıyor. Birçoğu kendi işini bırakıp, hatta akademileri de ki birçok akademide eğitim de vermiş bir insan olarak söylüyorum size. Şehir dışından geliyorlar. Yani hafta sonlarını, hafta içlerini buna ayırıyorlar.
Evet.
Fakat sonra bu bana göre değilmiş deyip gidiyorlar. Sizce bunun sebebi ne olabilir?
Ya az önce bahsettiğim o tokat yeme kısmı işte.
Hayırdır ya, tokatçı mısınız ya?
Yani bir şeyler çok böyle toz pembe bakılıp başlayan hayallerde aslında bu oluyor. Ya da şu oluyor, mesleğine tamamen küsmüyor. Ya olmazsa ben denerim ya gibi bir yerdeyse dönebiliyor, öyle bir lüksü varsa. Fakat bazı insanlarda çok radikal bir karar oluyor hayatında. O parayı zor buluyor mesela. Nasıl döneceksin? Bulmuş artık ve bu kariyerde devam etmek zorunda. O zorluğu yaşayıp onunla harmanlanarak devam etmek zorunda kalıyor. Zaten buradan çıkarsa devam edebiliyor ama Mutfak olmazsa gibi bir şeyi B planı var aslında kendine söylemese bile. O insanlar aslında zaten vazgeçiyor. Yoksa parayı zor bulmuşsun, ne bileyim aileni zor ikna etmişsin, kredi çekmişsin, bir işini kapamışsın, gelmişsin. Nasıl döneceğim mutfaktan? Kendine yer bulmak zorundasın zaten o noktada. Böyle bir ayrım var. Vazgeçenler bence bu noktada dönüyor. Mutfak korkunç, mutfak stresli abi, bağırılır, çağrılır falan, şef seni fırçalar.
Şefin de çok umrundaydınız zaten siz.
Bu değişecek, bu değişmeden olmaz yani. Bu, bu insanları korkutuyor bir yandan ama hikayenin içinde sen varsan bambaşka yerlere gelebilir her zaman. Her konu için geçerli bu. Bence asla bırakmamak gerekli. Bir şey olur, başına bir şey gelir, birden mekan açıverirsin. Bir yere iş ortağı olursun.
Al elimden düştü, kusura bakma.
Yani her şey mümkün. Sadece bu kadar başındayken pek de korkmamamız gerekli diye bakıyorum ama vazgeçenlerin hep bir B planı var, ondan vazgeçiyor. Kendi farkında olmayabilir bunun.
Şimdi pastanenin ya da ekmekçilik bölümünün operasyonu aslında çok stresli değil. Özellikle ekmekçilik bölümünün. Dediğiniz gibi üç günlük bir süre var. Böyle.
Nereden biliyorsun?
Kim?
Siz.
Yo.
Evet doğru, biraz daha bence sakin.
Sen sıcakçı değil misin abi? Ne konuşuyorsun diye bir anda böyle.
<laughs> Aynen.
Yani herhangi bir şefin mobbingi var mı? Ben mesela bir sıcak şefi olarak söylüyorum. Bana uygulanan mobbing ya da bu benim kendi karakterimden ötürü bilmiyorum. Operasyon anındaki o stres beni çok mutlu ediyor. Daha çok, daha hızlı yapmaya çalışıyorum.
Ama ben hiç orada değilim ya.
<laughs> Bitti.
Hiç olmamalı.
<laughs> Diskalife.
Bu soru geç.
<laughs>
<laughs> Yani o bence ben o konuda da biraz şanslıyım. Çok güzel insanlarla çalıştım bence. Yani en azından stresli değildik. Stresli olduğumuz noktalar vardı. Operasyon üç gün sürüyor. Ay lay lay lom ekmek yapıyoruz gibi bir şey değil. Ekmeği pişire, pişirirken düştü yere. Hani
Şimdi ne olacak?
hadi bakalım üç gün sonra mı vereceğim siparişi gibi bir durum var. Başta zaten onun farkına varıp disiplinli bir şekilde devam ediyorsan okey yani. Mesela sizin sıcakçılar için söylüyorum. Mizanplas çok iyi olsun, psikolojik olarak çok iyi hazırlan falan. Yine <laughs> garantisi yok, o gün berbat geçebilir. Ben onu gördüğüm için aslında ben buraya ait değilim diyerek çıktım. Yoksa onu beğenmemek olmamak değil. Nerede mutlu olacağımı az buz kestirdim. beş yıldır da hiç sorgulamadım. Ulan aşçı mı olsaydım diye falan. Hikaye o benim için oradan devam ediyor. O konuda da şanslı olabilirim. Gerçekten profesyonel anlamda profesyonel bir ekiple başladım ilk deneyim olarak. Dediğim gibi ikinci okul gibiydi hatta orası. Psikolojim rahattı. Bir şeyler öğrenmeye devam ediyordum. Disiplinli olduğumuz için yani kimse <laughs> sabah geç kalamazdı mesela. Ama bunu oh, geç kalamam lazım gibi falan yaşamıyorduk yani abi. Kalkıyorduk, gidiyorduk. Spora gidiyorduk. Ya bir ara kafayı kırmıştık ya bizim Kamran'la Yiğit'e buradan selam olsun. Yani spora gidiyorduk ya daha iyi bir performans sergileyelim diye yani. Yani.
<laughs> İş için, kendi sağlığım için değil, tepsiyi daha iyi kaldırabileyim diye falan. Böyle bir şey var.
Kazanı daha iyi böyle temizleyeyim diye.
<laughs> Squat yapıyorum sadece salonda falan böyle. Öyle bir durum vardı. Bunu, bu kadar hazırlıklı olunca mental olarak da fiziken de tatlı ilerliyor. Ama ben orada da sıkıldım. Ulan madem o kadar çalıştın niye orada durmadın dersen de mesleğe hayatıma adamıyorum. Adamayı sevmiyorum yani. Ben bu meslek için yaşıyorum. Ben ekmekçiliğe hayatımı adadım falan. Çok uzak bu cümleler bana. Benim hayatım meslekten ibaret olamaz. E ben aha gibi söylüyorum.
Ağzından kılını çıkar. Ay şu an
Hayatım meslekten ibaret olamaz diye bakıp böyle orası çok disiplin, memuriyet gibi geldiğinden çıkmıştım mesela. Yoksa gayet güzel bir döngü vardı. Sonra Ayvalık'a gittim birden. Ayvalık'ta da arkadaşım bir bakery açmak istiyordu. Yapar mısın dedi. Olur dedim, hemen gittim. Ya sonra ona da söyledim hatta, ben gelirken influencer olacağım dedim. O da ekmek yap, ne yapıyorsan yap dedi.
Ya geç, nereye geçiyorsan geç. Ben...
Çünkü çok romantikti. Ayvalık'ta kruvasancı oluyorum. Yani her herkes izler bunu. Yani günümüzde her şey deli gibi izlenip tüketildiği için Ayvalık'ta kruvasancı bir çocuk izlenirdi. Ve onun peşine gittim. O operasyonda da ben vardım mutfakta yani. Beni fırçalayacak biri de yoktu. Tabii kendi içinde onun da kendi dinamiğinde stresleri oluyor ama yine kafam rahattı. Sonra Asos'a gittim, pizza yaptım. Orada da mesela yoğundu, sezon işiydi. Çok yoğundu orası. Günde on altı saatleri falan gördüm yani. Ve alışık değildim buna. Ve kimse alışık olmamalı buna zaten, hep bunu söyleyeceğim. <laughs> Ondan sonra İstanbul'a döndüm tekrar. Ve İstanbul zaten bambaşka bir şekilde ilerliyor. Ben kestiremiyorum ne yaptığımı. Keyfim yerinde ya. Ekmek yapmayı sevdim. Ama hayatımı adamıyorum. Para kazanıyorum oradan ve onu farklı bir şekilde finanse etmeye çalışıyorum. Tiyatrodan aklımda kalan üretimleri harmanlamaya çalışıyorum. Instagram sayfasında iyi ki açmışım. Hiç iş almıyorum <laughs> ama orada çıkardığım içerikler beni çok mutlu ediyor. Onu editlemek falan, oh be diyorum bitince yani. Öyle keyifli bir halde şu an.
Sizin kariyeriniz beni biraz korkutuyor. Mesela bir ay sonra ben senin Kısmetse Olur'da da izleyebilirim.
Kim ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi canım.
<laughs> Ya o, <laughs> o kadar değil.
Her an her şey olabilir. <laughs> Her an her şey olabilir. <laughs> Yani biraz cesaretiniz mesela beni çok mutlu ediyor. Çünkü dönüp baktığınızda sizin bu beş yıllık kariyerinizde en büyük şansınız bana göre Taha Dinç'le çalışmaktı. Ne kadar yeni bir yer olursa olsun başınızda biri vardı. <laughs> Fakat sonrasında yaptığın her şey, hani Ayvalık'a gidiyorum, kışa doğru gittim bir de. <laughs> Kışın Ayvalık'a gittin.
Evet doğru.
Zaten elinde tek bir şey vardı, influencer olmak.
Onu da yaptık.
Ya geldin, en son döner kesiyordun. Ne alaka oldu hani?
Evet. <laughs> Evet doğru.
Bir çıktın, takıldın.
Ee, <laughs> Biraz öyle geçti.
<laughs>
Ya o hoşuma gidiyor çünkü Instagram'da da çok soruluyor. Şefim nasıl bu kadar yer değiştiriyorsun? Nasıl huzurunu bu kadar bozabiliyorsun? Huzur yok yani. Aradığım huzur yok.
Keşke seni tanımasaydım.
Yapıyorsan yazıklar olsun sana. Keşke ben seni tanımasaydım.
Keşke seni tanımasaydım.
Sana o mesaj gönderdim.
Lanet olsun o güne.
O konfor yok. Onu arıyorum gibi bir şey. Sürekli konfor alanını bozmak değil yani. Burada bu iş oldu, ha şu da olabilir gibi bir şey aklıma gelince ben hemen gidiyorum peşine. O olabilir diye.
Hımm.
Kalsam daha mutlu da olabilirdim. Mesela şu an Ayvalık'ta kalsaydım, ikinci yılımı, üçüncü yılımı doldursaydım Ayvalık'ta. İşte çok kazanan bir mekan olabilirdi. Çok daha rahat çalışıyor olabilirdim. İşte başka bir marka kurmuş olabilirdim vesaire. Bir sürü hikaye var. Ama o an onu hissediyorum ve çok inanıyorum bir şeye. İnandığım şeyin peşine gidiyorum. Ama bu şey demek değil. İnandığınız şeyin peşine gidin arkadaşlar gibi bir şey değil. Bu çok toz pembe bir laf.
Öyle huzursuz etti ki beni, içime öyle bir kurt düşürdü ki.
Para yok. Nereye inandığın şeyin peşine gidiyorsun? Bir de böyle bir ekonomide nasıl bu kadar hayal gücüyle hareket edeceksin? Çok zor. Onu da finanse ederek inandığım şeyin peşine gitmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Buradan çıksam şimdi onun parayı sonra yatırsalar falan. Böyle bir <laughs> hesapla yapıyorsun ister istemez. Bunun matematiğini kurduğumda tamam abi sen bunu yaparsın diyorsam çıkıyorum peşine. Döner kestik bir ara. İyiydi. Yani döner direkt döner kesen kişi değildim. O operasyonda imalat kısmında, dükkan kısmında bazı sorumluluklarım vardı. Çok güzel insanlar tanıdım. Uğurcan, Atahan abi. Çok güzel zamanlar geçirdim. Mesela Yurdal var. Çok yakın arkadaş olduk. Böyle onlardan da bir şey öğrendim. Bir bakış açısı kazandım falan. Yani bunun peşindeyim diye söylemiyorum ama
Cangir, abi sen neyin peşindesin böyle?
Kim neyin peşinde?
Neyin peşindesin?
canım onu yapmak çekti o zaman. Yaptım yani. Orada da şey değildim. Çok iyi olacak, marka çok büyük olacak, peşinden gideceğim gibi değil. Gittiği yere kadar gider. Ve bir noktada ayrıldım. Mesleğime geri döndüm. İmalat sorumlulukları aldım. Danışmanlıklar <laughs> verdim. Eğitim verdiğim yerler oldu böyle. Akademilere gittim, eğitim verdim falan filan. Böyle ekstra işler de oluyor bir yandan. Şu an o yüzden keyfim yerinde. Başka zaman ne bileyim işte bu şu an iki gündür aklımda olan bir pop-up fikri var. O hayata geçer. Onun hikayesine başlarım belki. Böyle devam etmek güzel yani. Kendimi finanse edebiliyorsam aklıma gelen şeyleri hayata geçiriyorum.
Umarım daha da güzel olur. Bu sektörde kalıcı olmak isteyen birine en önemli tavsiye sizce nedir?
Bu buraya kadar beni dinlediyse tavsiye alamayacağı <laughs> biri olduğunu gayet iyi anlıyordur bence.
Senin böyle bir şeyler bildiğini ama söyleyemediğini düşünüyorum.
Estağfurullah.
<laughs>
Ya biz zaten senin tavsiye veremeyeceğini biliyorduk.
Bırakın lan bu işleri!
Sadece şuna baktık. Sen giriyorsun herkesin ilk bölümüne, ilk bilmem neyine. Sen gittikten sonra bir bereketleniyor. Dedik ki bereketlenir, bunu bir çağıralım. Öyle konuşsun dedik.
Bu bir konuşsun ya burada. Ya, ya şöyle bir şey, tavsiye veren neye göre veriyor o da zor.
Vermeyecek biliyorum. Vermeyecek.
Yani mesela o, onun arka planını da biliyoruz tavsiye verenlerin. Yani böyle söyleyeceğiz çocuklara ama karamsar konuşmak zorunda herkes ve yola yeni çıkmış birine karamsar da konuşamayacağın için biraz formalite cümleler oluyor. Hani hayalinizin peşine gidin arkadaşlar.
Benimle uğraşıyor musun sen?
Şimdi oluyor mu bu? <laughs> Duruyor mu yani burada? En iyi yemeği siz yapabilirsiniz. Tabii yapabilirsin ama nerede yapacak? Yurt dışına mı çıkacak? Yani bu sıcakçı mı, ekmekçi mi, tatlıcı mı? Bir sürü cevap var ve o yüzden o nokta atışı cümle bence yok. Hele günümüzde hiç yok şu an. İnandığı şeyin peşinden gitmek zorunda herkes. Ama o inandığı şeyi yaparken de ne kadar rahat. İnandığı şeyin peşine giderken sigortalı bir işte çalışmak zorunda mı? Şimdi ben bu çocuğa ne diyeyim? Gibi bir noktadayım. O yüzden hiç hoşuma gitmiyor buralardan konuşmak. Biraz da işte bu kadar maddiyatı düşünmek zorunda olduğumuz bir dönemde hislerimizi unutmamamız gerek.
Kesin.
Bence cümle bu yani.
Kesinlikle. Ben de şöyle düşünüyorum. Bunu sizi dinleyince daha da iyi anladım. Tavsiye midir? Bilemem. Fakat ben zamanında kendi öğrencilerime söylediğim şeyi söylemek isterim. Kendilerini unutmamak. Çünkü mesela Yiğit Can Çiğdem çok iyi bir ekmekçi de denilebilir. Ama Yiğit Can Çiğdem bir marka.
Çok içimden geldi birden.
Bu kadar. Siz kendinizi götürüyorsunuz gittiğiniz her yere. O yüzden bir anda dönerci de olabiliyorsunuz.
Doktor bana bir çare.
Bir anda YouTuber, influencer olabiliyorsunuz. Bir anda kısmetse olurum bir adayı da olabiliyorsunuz.
Asla bu arada o kadar uydurma bir şey ki. <laughs> Uydurma bir plan ki benim için.
<laughs> Hani, çünkü siz kendinizi bildiniz. Bu mesleğe kendimi adamıyorum demek de bir seçim. Bunu seviyorum ama adamıyorum demek de bir seçim ve kendini bulma yöntemi. O yüzden de insanlar ilk önce kendilerini keşfetmeleri lazım. Bu mesleği istiyorlarsa da bu mesleğin içinde ayrıyeten bir keşfetmeleri lazım bence.
Ya tabii.
Çünkü deli işi.
Ya her zaman evet.
Yapmak istemiyorum veya ben bunu kendime adamadım dediğiniz noktada da yarın üç tane dört tane workshop gelse atıyorum günde bir saat uyuyarak aslında iş yapacaksın sen. Çünkü sen o anda istiyorsun.
Tabii canım. Aynen.
Bunu yapmak mantıklı bir şey değil şu dönemde. Belki de atıyorum sekiz beş veya sekiz dört çalışan bir beyaz yakalıyla aynı parayı alacaksın o işi yaptığında. Ama sen o işi sevdiğin için yapıyorsun.
Evet.
Mantık işi değil mutfak.
Niye akıllı olayım ki? Bana ne?
Yani bunu bence kesinlikle artık kabul edilmeli.
Ya evet değil.
Delirmiş olman lazım, kafan kırık olması lazım.
Niye böyle yapıyorsun?
Artık hem mutfak hem de sosyal hayat çok güzel gidiyor. Çünkü bunu birleştirebildiler en azından bence.
Evet.
Sektör buna döndü.
Ya küçük örneklerini görüyoruz. Tamamen döndü diyemeyiz de. Ben hiçbir şey olumlu konuşmak <laughs> istemiyorum. Yani çok küçük örnekleri var çünkü gerçekten. Mesela haftada ben hatırlıyorum işte okula gittiğimde bir şef şey demişti. Haftada iki gün izin vermeyen yerlerde çalışmayın. O zaman hiçbir yerde.
Okey, <laughs> okey, işsiz kaldım.
O zaman hiçbir yerde. Evet bu doğru söylüyor. Evet ama yani nasıl yapacağım bunu? Tek başına tek başına insanlar mücadele edemez bunun için. Yani o yüzden sendika olur, bir şey olur.
Evet.
İnsanların hakkını savunabilen bir kurum, kuruluş bir şey olur. Onun peşine gidilir. Geçen ay ne konuştuk? on bir günde bir izin yapacak turizm sektörü.
Onu diyecektim.
Şimdi Yani o yüzden yani onu diyorum aslında yani mutfağa yeni başlayanlara ben ne diyeyim?
Çok zor. Evet, bu ülke için çok zor.
Gündemi takip etsinler. Yani öyle bir şey.
Ki işi bıraksın.
<laughs> Öyle onu ona deniyor evet yani.
Gelmeyin.
Ben de mutfa sen bu kadar ben de mutfağı bırakacak kadar şikayet etmiyorum bu arada. Mutfağı kendimde nasıl mutlu olabilirim diye harmanlamaya çalışıyorum bir yandan.
Aynen. Yani bu mutfağın içinde kaybolmak yerine sen ve mutfak birleştirmeye çalışıyor.
Herkes bu aynen, her meslek için geçerli. Aynen. Herkes bunu yapabilsin, yapmaya çalışsın yoksa olmayacak zaten.
Peki o mükemmel sorumuza geliyoruz. Bu sektör sizi bir cümleyle tanıyacak olsa, yarın bir gün göç ettiğinizde sizi bir cümleyle tanıyacak olsak, hatırlayacak olsak ne olması lazım?
Neydi? Hiç sevmem böyle şeyleri ama bir cevabım olsun. Ekmek ya da ekmemek. İşte tüm mesele bu.
Şefim çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Vallahi çok mutlu oldum. Keyifli, ne zamandır görmediğim arkadaşlarımı da görmüş oldum. Evet.
Görmeseniz de olurdu bu arada.
<laughs>
<laughs> Pek de bir şey, ne uzadınız ne kısaldınız yani.
Evet, Bulaşıkhane hayırlı olsun bu arada. Umarım çok daha fazla böyle böyle keyifli <laughs> sanmıyorum ama <laughs> böyle keyifli bölümlerini görürüz umarım.
Gelmez de.
Öyle, hayırlı olsun, yol açık olsun. Bulaşıkhane e, mutfağın arka planında hep böyle gizli kaçak konuları konuştuğumuz yer olsun.
Sizin merak ettiğiniz bir konu varsa ve görmek istediğiniz bir şef varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi de unutmayın.